Birinci rampanın eğimi 7 bölü 6 olduğundan şuraya 7K dersem burası 6K olur. 2 birimine 6K dediğim için her bir birim 3K olacaktır. Yani şurası 3K olacaktır. Demek ki bunun iki tanesi 10K. Demek bir tanesi 5K. O 5K'yı burada kullanacağım. Yani bunun uzunluğu 5, 5, 5, 15K. Bunun uzunluğu ise 6 tane 3K, 18K. Bunu niye yaptım? Çünkü şunu şuradan çektiğimde bu tam bu çizgiye denk gelip gelmediğini bilmiyorum ama denk geliyormuş zaten. Çünkü 18K ile 15K'nın farkı 3K'lık birim, şuradaki yükseklik 3K. Yatayı da şuradaki 3, 3, 6K. Yani yeni eğimimiz 1 bölü 2.